Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün lezzetli bir tavuk yemeği tarifi vereceğim. Gördüğünüz gibi patatesli, havuçlu harika bir yemeğim var. Yapılışı da çok kolay. üç yemek kaşığı sıvı yağı tencereye koyup ısındıktan sonra tavuk butlarını her tarafını bir dakika olmak üzere kızartarak mühürleyeceğiz. Yüksek ateşte yapmamız gerekiyor. Evet, bu kadarcık bir mühürleme bile yeterli olacaktır. Hemen öbür yanlarını da çevirerek her tarafını mühürleyeceğiz. Kişi başı bir but kullandım. Patates olarak da yine kişi başı bir tane büyük patates kullandım. Ve yine içine havuç katıyoruz. Havucu da yarım havuç olarak ayarladım. Ama bu miktarlar sizin damak zevkinize bağlı. İsterseniz daha da çoğaltabilirsiniz. Evet, tavuklarımızı mühürledik. Onları bir tabağa çıkaralım ve tencerenin içine çok ince yemeklik doğradığımız bir tane büyük soğanı ekleyelim. Ve rengi birazcık dönene kadar yine bir iki dakika kavuralım. Sarımsak olarak iki diş sarımsak kullandım. Çok lezzet veriyor bu yemeğe. Yine sarımsağın miktarı da size kalmış. İsterseniz hiç katmayabilirsiniz veya daha fazla da katabilirsiniz. İki havucumuz var demiştim. Havucun bir tanesini bu şekilde rendeledim ve rendeleyerek kattım. Bu şekilde yemeğin suyuna bir yoğunluk katacak. Diğer kalan havucu da gördüğünüz şekilde küçük parçalar halinde doğrayarak yemeğe ekleyelim. Ve yine lezzet vermesi için bir yemek kaşığı da tereyağı kattım. Şimdi hepsini şöyle yine bir iki dakika güzelce soteleyelim. Bu aşamada iki tane büyük domatesi rendelemiştim. Onu da içine ekleyelim ve tavuk butlarını üzerine yerleştirelim.
İlk aşamada tavuk butlarının biraz pişmesi gerekiyor. Onun için bir yirmi dakika kadar pişireceğiz. Tavukları yerleştirdikten sonra baharatlarını da katalım. Bir tatlı kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı kadar karabiber ve kırmızı pul biber. Üzerine de bir litre kadar su ekledikten sonra yine hem tavuğun kokusunu alması hem de lezzet vermesi için bir tane defne yaprağı koydum ve kısık ateşte kaynadıktan sonra yirmi dakika pişirdim. Daha sonra içine patatesleri ekleyip bir on dakika daha pişirdim. Şu anda yemeğimiz hazır. Meyanesini katmamız gerekiyor. Meyane içinde yarım limonun suyunu sıktıktan sonra içine bir yemek kaşığı un ve birazcık suyla onu bu şekilde bir bulamaç haline getirelim. Ve yemeğin sıcak suyundan da bir iki kepçe ekleyerek onları ılıştıralım ve yemeğimizi ekleyelim. Meyaneyi kattıktan sonra sadece bir iki dakika pişirmemiz yeterli olacaktır. Bu meyane yemeğimize hem daha bir yoğunluk veriyor suyuna hem de çok güzel bir lezzet veriyor. Evet, şimdi kaynamaya başladıktan sonra bir iki dakika daha pişiriyorum ve yemeğimiz hazır. Son rötuş olarak üzerine maydanoz serpiştirelim. Evet, nefis bir yemek. Kesinlikle beğeneceksiniz. Tavsiye ediyorum. Mutlaka yapın. Biz çok beğendik aile olarak. Umarım siz de beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum. Gelmişken kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca zili aktif ederseniz bundan sonraki tüm yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.